Projene çocuğun gibi bakacaksın. Kendi öz çocuğunmuş gibi seveceksin.
Vallahi maşallah gerçekten çok güzel hocam ya. Çeyiz sandığı gibi maşallah.
O değil, onu bırak sen. Ne yapıyorsun sen? Kaç, kaç, kaç! Patlayıcılar var bunun içinde, kaç!
Hocam,
Ne yaptın saniye? Ha? Ne yaptın sen? Makine.
Hocam ben yardım edeyim.
Dokunma! Dokunma sakın, elini hiçbir şey sürme, dokunma!
Hocam gerçekten istemeden oldu. Ben size yenisini alırım. Maaşımdan neyse kesilir hocam.
Ya bunu sen parayla alabileceğini mi zannediyorsun ha? Dünyada bu makineden bir tane daha var mı ha? Biliyor musun sen, bir tane daha var mı? Gitti. Makinem gitti. Bütün emeklerim gitti. Çık dışarı! Çık dışarı! Çık dışarı!
Biraz daha kalsaydı kolay çıkacaktı. Kendimi çok zor tuttum ya.
Sakin ol şampiyon. Zaten telefon cezalısıyız. Başka cezalar almayalım.
Saat de geçmek bilmiyor ki. Telefonum olsa da saate baksam.
Arkadaşlar, eğer okulda cici çocuk olursak iyi hal indiriminden cezamız 2 hafta iner mi? Şu kadarcık zamanda Refik Hanım tanıdıysam hayatta izin vermez.
Amma abarttınız. Bilgisayarlarımız ve tabletlerimiz var sonuçta.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Burada durdukça moralim daha çok bozuluyor. Hadi eyvallah.
Ben de gidiyorum. Daha bilgisayara oyun indireceğim. Hadi görüşürüz. Halleri hiç iyi değil.
Asya için büyük şok oldu.
Ben de 10 dakikada 3 kez elim boş cebime atıp durdum.
Ya, elimiz ayağımız olmuş bunlar.
Bir şey diyeyim mi? Siz bu fren aletinin kölesi olmuşsunuz, kölesi. Bir şey yapmak lazım.
Ne yapabiliriz ki? Telefonları alamayız. Mümkün değil.
Telefonu unutturacak bir şey. Dur bakalım, bulacağım bir yolunu.
Ya o makineyi yapmıştın Salih. Bitmişti makine. Ha? Sadece taş eksikti. Taşı bulduğumuz zaman getirip koyacaktık, çalışacaktı.
Ne yapalım Fikri, kaza olmuş işte. Hem sen makineyi tamir etsen bile sorunumuz çözülmüş olmayacaktı. Taş yok. Taşın nerede olduğunu bilmiyoruz. Taşın yerine başka bir şey koysak işe yarayacak mı onu da bilmiyoruz.
Salih, en azından sorunun %50'sini halletmiş olacaktık. Şimdi elimizde ne var? Ha? Ne var elimizde? Hiç. Koca bir hiç var yahu, baksana şuna.
Fikri ne diyeyim, belki de zamanı gelmemiştir.
Senin bu rahatlığının sebebini çok iyi biliyorum Salih. Sen İskender'in gitmesini istemiyorsun değil mi? O yüzden makinenin bozulduğuna üzülmüyorsun.
Fikri ne yapayım? Olmuşla ölmüşe çare yok işte.
Çıldıracağım ya, bu çıldıracağım, kafayı yiyeceğim.
Fikri'nin sesi değil mi o? İskender'e bir şey mi oldu yoksa? Allah'ım lütfen olmuş olsun. Hadi inşallah.
Salih. O saniye bir daha bu laboratuvara giremeyecek. Yahu kadın bir girdi içeri, elinde çayla makinenin üstüne döktü. Mahvoldu makinem Salih ya, ne yapacağım ben? Makine gitti, gitti, bitti, makine bitti.
Laka lak lak makineyi bozdu demek. Ben şimdi onun yüzünden bunları gebertip Maria'nın yanına dönemeyecek miyim? Zaten sevmiyordum ben o kadını ya. Herkese iyilik yapmaya çalışan bir tip. Gıcık. Neyse. Onu da listeye aldım. <laughs>
Hayırdır hocam? Ne arıyorsunuz burada? Yoksa şimdi de fizik hocasının işine mi talip oldunuz ha?
Yo, bağcıklarımı bağlıyordum.
Bağcıklarınız. Bağlı zaten hocam.
Bağcık mı dedim? Bağlama diyecektim. Bağlama arıyorum. Çok severim müziği. Müzik odası nerede?
Burada değil. İyi günler hocam.
İyi günler. Bu da kıskanıyor beni ha. Hepsi bana gıcık. Siz de bir makineye sahip çıkamadınız. Daha ne kadar tahammül edeceğim size beceriksizler.